E, harekata destek için camilerde Fetih Suresi okutulacakmış. İşte ne bileyim yani bu kelimelerle ifade edilen sanki Türkiye orada bir toprağı işgal etmeye ya da fethetmeye gidermiş gibi algılanan. Oysa ki siz en başta üç tane hedef söylediniz. Bir, Suriye'nin toprak bütünlüğü. İki, Türkiye'nin tabii ki en meşru hakkı olan güvenlik ve savunma hakkı ve teröre karşı mücadele hakkı. Acaba Türkiye dünyaya bu tezlerini anlatmakta bu sosyal medya mesajlarıyla bir zafiyet yaratılmış olmuyor mu sizce Sayın?
Ya Fetih Suresi zararımız olmaz.
İsrail, İsrail Milli Eğitim Bakanı'nın dünkü bir açıklaması var. İsrail halkı olarak şu anda Türkiye'nin saldırısı altındaki Kürt halkına dua ediyoruz diyor. Yani bence beğenmeyenler e, ve Türkiye bu konuda e, e, İsrail halkı olarak şu anda Türkiye'nin saldırısı altındaki Kürt halkına dua ediyoruz.
Bir daha okur musun? Bir daha okur musun Nedim Şener? Ne diyor?
Yani Fetih Suresini beğenmeyenler bence İsrail'in e, duasına eşlik edebilirler diye.
E, Zafer Şahin.